Herkese merhaba. 345 yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 1 ve 2 bilinmeyenli eşitsizlikler bölümündeki ikinci testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. A B'den büyük demiş. Aynı zamanda n çarpı A'nın n çarpı B'den küçük olduğunu söylemiş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi n çarpı A'yı yazdım, küçüktür dedim, n çarpı B'yi yazdım. N'lerin iki tarafta da olduğunu görüyoruz. O zaman biz burayı iki tarafta da n'e bölecek olursak şu n'ler gidecektir. Buradan a kalacaktır. Buradaki n'ler gidecektir. Buradan b kalacaktır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Eğer biz negatif sayıya bölüyorsak her iki tarafı da işaret yön değiştiriyordu. Pozitif bir sayıya bölüyorsak olduğu gibi kalıyordu. Mesela n burada 2 gibi bir sayı olsun, pozitif bir sayı olsun. O zaman burası küçük olarak kalırdı. Ama eksi 2 olsa o zaman büyük olarak gelecektir. Sorunun başında bize demişti ki A B'den büyük. Bunların arasında büyüktür işareti olduğuna göre demek ki n burada kesinlikle negatif sayı. Bunu söyleyebiliriz. N negatifmiş. Peki aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuştu arkadaşlar. C seçeneğinde n'in negatif olduğunu söylüyor. Cevabımız budur. İkinci sorudayız. Eksi 3 küçüktür x artı 2 küçüktür 0. Eksi 2 büyüktür y eksi 1 büyük eşittir eksi 6 aralığındaki ilk aralıktaki tam sayı adedine a demişti. İkinci aralıktaki tam sayı adedine de b demiş. A artı b'yi soruyor burada bize arkadaşlar. Şimdi ben şuraya eksi 3 küçüktür x artı 2 küçüktür 0 yazdım. Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Her tarafa eksi 2 ekleyelim. Eksi 2, eksi 2, eksi 2. Eksi 3, eksi 2 daha ne oldu burası? Eksi 5 oldu. Artı 2, eksi 2 buradan gitti, sadece x kaldı. 0 eksi 2'den de eksi 2 gelmiş oldu. Bu aralıkta hangi tam sayılar var? Eksi 4 ve eksi 3 var. Yani kaç tane arkadaşlar? 2 tane olduğunu söyleyebiliriz. A'yı o zaman ne bulduk biz? A'yı buradan 2 bulmuş olduk. Devam ediyorum şimdi. Diğer verdiği eşitsizliğe bakıyorum. O da nedir? Eksi 2 büyüktür y eksi 1 büyük eşittir eksi 6. Burada arkadaşlar y'yi yalnız bırakmak için her tarafa artı 1 eklesem şöyle. Eksi 2 artı 1'den burası eksi 1 oldu. Artı 1 eksi 1 gitti, burası y olarak geldi. Büyük eşittir. Eksi 5 artı 1'den eksi 5 gelmiş oldu. Bu aralıktaki tam sayılar hangileridir arkadaşlar? Eksi 2 vardır, eksi 3 vardır, eksi 4 vardır ve eksi 5 vardır. Yani kaç tane? 4 tane.
Bize ne demişti? Tam sayı adedi B'dir demişti. Yani biz burada B'yi 4 olarak bulduk arkadaşlar. Bize A artı B'yi sordu. 2 artı 4'ten 6 gelir. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorudayız. A artı B büyüktür B artı C demiş. İki tarafta B'ler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar giderse aslında A büyüktür C demektir burası. Aşağıdaki eşitsizlikte de iki tarafta A'lar olduğunu görüyoruz. Bu A'lar gittiğinde aşağıdan da C büyüktür B geliyor. Şimdi A C'den büyük, C de B'den büyük. Bunları tek bir eşitsizlik üzerinde birleştirecek olursak şu şekilde gelecektir. Bu da hangi seçenekte var? Adana seçeneğinde. Dördüncü sorudayız. 1 büyüktür x büyüktür 0 ve y eşittir x, g eşittir 1 bölü x, s eşittir x kare olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Burada şimdi bu aralıktan bir tane sayı düşünelim ve bu sayıya göre şu işlemlere bakalım. Mesela 0 ile 1 arasında hangi sayı var? 1 bölü 2 var. Şimdi bu durumda y'nin direkt 1 bölü 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. G'nin de 1 bölü 1 bölü 2'ye eşit olduğunu söyleriz. Bu zaten 2 demektir. S'ye baktığımda ise o da 1 bölü 2'nin karesi olarak gelecektir. O da 1 bölü 4 demektir. Şimdi baktığımızda buradakilerden en küçüğünün S olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama burada tabii büyükten küçüğe doğru sorulmuş. Biz de büyükten küçüğe doğru yazalım. G'nin en büyük olduğunu görüyoruz. Büyüktür dedim. İkinci büyük Y olarak görüyoruz ve en küçüğünün de S olduğunu görüyoruz. G, Y, S olarak geldi. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Beşinci sorudayız. 3 büyüktür x artı 1 bölü 2 büyüktür eksi 1 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. İlk olarak diyorum ki şu paydada 2 var ya, o paydadaki 2'yi bir yok edelim, tamam mı? Bunun için hepsini 2 ile çarpıyorum şöyle. 2 ile 3'ü çarptım, 6 olarak geldi. Büyüktür. Şu an bu 2 ile bu 2 birbirini götürdü. Sadece x artı 1 kalmış oldu. Eksi 1 ile 2'yi çarptığımda da eksi 2 geldi. Şimdi ikinci aşamada da şunu söyleyebiliriz aslında. 1'i yok edelim. Nasıl yok edeceğiz? Hepsini eksi 1 ekleyerek yok edebiliriz. 6 eksi 1'den burası 5 oldu. Artı 1 eksi 1 gitti. Burada sadece x kaldı. Eksi 2 eksi 1 daha eksi 3 oldu arkadaşlar. Hangisi doğrudur diye sormuş bize. 5 büyüktür x büyüktür eksi 3 doğrudur. Yani Ceyhan seçeneği. 6. sorudayız. AX x'in en büyük tam sayı değeri demekmiş. BX de x'in en küçük tam sayı değeri anlamına geliyor. Şöyle bir aralık vermiş burada bize arkadaşlar. Burada x'i yalnız bırakmaya çalışalım. Önce şunu diyelim. Yanında 2 var ya, her tarafa eksi 2 ekleyelim ki o 2'den kurtulmuş olalım. 2 eksi 2'den burası 0 oldu. Büyük eşittir. 2 eksi 2 gitti. Geriye sadece eksi x kaldı. Büyüktür diyorum. Eksi 2 eksi 2 de buradan eksi 4 olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi biz eksi x'i değil x'i arıyoruz. O yüzden diyorum ki şurayı eksiyle çarpayım ben. Şimdi 0'ı eksiyle çarptım, 0 oldu.
Eksiyle büyük eşittir gördüğümüzde negatif sayıyla çarpılınca neye dönüşecektir arkadaşlar? Küçük eşittir'e dönüşecektir. Eksi x ile eksiyi çarptım, artı x'e dönüştü. Büyüktür küçüktür'e dönüştü. Eksi ile eksi 4'ü çarptım, artı 4'e dönüştü. Peki buradan bakacak olursak AX'e. AX ne demekti arkadaşlar? X'in en büyük tam sayı değeri demekti. Burada x'in en büyük tam sayı değeri şu aralıkta ne var arkadaşlar? 3 var. Çok güzel. Bir de BX'e bakalım hadi. BX de x'in en küçük tam sayı değeri. Bu aralıktaki en küçük tam sayımız nedir? 0'dır. Şimdi bu ikisinin toplamını istiyor bizden. 3 artı 0'dan 3 gelir. Yani cevabımız Adana seçeneği olur. 7. sorudayız. A büyüktür B ve C küçüktür D olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar seçeneklere baktığımda 4 tane seçenekte çarpma işlemleri olduğunu görüyorum. Bir tanesinde sadece toplama işlemi olduğunu görüyorum. Şimdi önce toplama işlemine bir bakayım diyorum. Eğer cevap bu değilse bunu elerim, ona göre çarpma işlemlerine bakarım. Burada arkadaşlar iki tarafta da C olduğunu görüyorsunuz değil mi? Dolayısıyla bunlar gidecektir. Geriye ne kalacak? A büyüktür, B kalacak. Bize zaten A'nın B'den büyük olduğunu söylemişti. Demek ki doğru. O zaman cevabımız hiç diğerlerine bakmaya gerek kalmadan Bursa seçeneği oldu. 8. sorudayız. Y ve E tam sayılar olmak üzere. Şimdi bu tam sayı olmaları burada bizim için önemli arkadaşlar. Eğer tam sayı olmasaydı bunları taraf tarafa toplardık, oradan bulmaya çalışırdık. Şimdi tam sayı olduğuna göre ikisine de tam sayı değerleri verip bu şekilde devam edeceğiz. Şurada iki tane eşitsizlik vermiş. Demiş ki Y artı E en çok kaç olabilir diye sormuş. Bunun için Y'den gideceğim, seçebileceğim en büyük değeri seçeceğim. Tam sayı değerini. Şimdi eksi 3 ile 7 aralığına baktığımda buradaki en büyük tam sayı değerimiz nedir arkadaşlar? 6'dır. O zaman Y'yi 6 olarak seçiyorum. E'yi de en büyük değer olarak seçeceğim. 1 büyük eşittir E büyüktür eksi 5 eşitsizliğine baktığımızda buradaki en büyük tam sayı değerinin 1 olduğunu görüyoruz. O zaman E eşittir 1 olarak seçtim. Bunları topladığımda da sonuç ne olacaktır arkadaşlar? 7 olacaktır. Yani Denizli seçeneği. 9. sorudayız. Eksi 10 küçüktür T küp küçüktür 33 olduğuna göre T'nin alabileceği tam sayılar toplamını sormuş bize. Burada arkadaşlar hangi tam sayılar bunu sağlar bunu bir düşüneceğiz. Mesela negatif sayılardan başlıyorum. Eksi 5 desem eksi 5'in küpü eksi 125 yapar. Eksi 10'dan çok daha küçüktür. Buna bakmama gerek yok. Eksi 4 desem eksi 4'ün küpü eksi 64'tür. O da eksi 10'dan küçük oldu. Ona da gerek yok. Eksi 3'e baksam eksi 27 yapar. Buna da gerek yok. Eksi 2 desem arkadaşlar eksi 8 yapar. Bu aralık içerisinde yer alır. Küpünü aldığımızda eksi 8 yapıyor sonuçta. O zaman t eşittir eksi 2 olabilir dedim. Eksi 1 olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü eksi 1'in küpü yine eksi 1'dir. Bu aralıktadır. O zaman bunu da yazdık. 0'ın küpü 0'dır. Bu aralıktadır. 1'in küpü 1'dir. Bu aralıkta. 2'nin küpü 8 bu aralıkta. 3'ün küpü 27 yine bu aralıkta. Ama 4'ün küpü dediğimiz anda 64'e çıkıyor. Bu aralıkta değildir.
Şimdi bunların toplamını sormuş bize. Eksi 2 ile artı 2'nin toplamı 0, eksi 1 artı 1 0, 0 da buradan zaten 0 geliyor. Geriye sadece 3 kalıyor. Cevabımız Denizli. 10. sorudayız. A büyüktür B büyüktür C ve A çarpı B küçüktür C çarpı A olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Burada şimdi şöyle yapalım. A çarpı B var, C çarpı A var. A'ların ortak olduğunu görüyorum ya. İki tarafı da A'ya böleyim. A'lar gitti. Burada sadece ne kalmış oldu? B kalmış oldu. A'lar gitti. Burada da ne kaldı? C kaldı arkadaşlar. Şimdi şuradan gördüğümüz kadarıyla B'nin C'den büyük olması gerekiyor. Yani aradaki işlemin, aradaki eşitsizliğin büyüktür olması gerekiyor. Ama şurada küçüktür vardı. Yani küçüktürden büyüktüre dönüşmüş. Niye dönüşmüş? Demek ki A negatif sayıymış ki negatif sayıya iki tarafı da bölünce eşitsizlik yön değiştirmiştir. Ancak bu şekilde olabilir. A'nın negatif olduğunu söyledik. Güzel, devam ediyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi A negatif sayıysa hatta şunu söyleyebilir miyiz? A B'den büyük, B de C'den büyük. Mesela A eksi 2 gibi bir sayıysa B eksi 3 gibi bir sayı olabilir. C de eksi 4 gibi bir sayı olabilir ki bunu sağlamış olsun. Yani üçünün de negatif olduğunu söyleyebiliriz. B için de negatif deriz. C için de negatif deriz arkadaşlar. Şimdi hangisi doğrudur diye sormuştu. B ile C'nin çarpımı sıfırdan büyük arkadaşlar. Negatif ile negatifin çarpımı sıfırdan büyük olacaktır. A seçeneği bir dursun bakalım. Biz diğerlerine bakalım. A çarpı B çarpı C eksi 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 çarpımları ne gelecek? Eksi gelecek. Yani sıfırdan küçük gelecek ama burada büyük demiş. Bunu eledim. Üçünün toplamı negatif sayıların toplamı sıfırdan küçük olmalı ama burada büyüktür demiş. Bunu da eledim. İki negatif sayının çarpımı pozitif olmalı ama burada sıfırdan küçük demiş. Bunu eledim. C eksi B var. Burada da A eksi B var. Eksi B'ler iki tarafta da olduğu için gitti. C büyüktür A olarak kaldı. Ama burada A'nın C'den büyük olduğunu söylemişti bize. O zaman bu da gitti. Cevabımız Adana. 11. sorudayız. K gerçel sayı olmak üzere 4 küçüktür K küçüktür 13 olduğuna göre 3K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar K'nın gerçel sayı olduğunu söylemiş. O yüzden K'ya burada değer veremeyiz. Değer vermemiz için tam sayı, doğal sayı ya da işte rakam olması gerekir. Yani bu şekilde ifadeler olacak. Ama reel sayı dediğinde, rasyonel sayı dediğinde bunlara biz değer veremeyiz. Gerçel sayı dediği için de buraya değer vermiyorum. Ne yapacağım peki? Benden neyi istemiş buna bakıyorum. 3K'yı mı istemiş? O zaman ben burada 3K'yı oluşturacağım. Bunun için hepsini 3 ile çarpıyorum. 3 ile genişlettiğimde 3 çarpı 4'ten 12 geldi. Küçüktür 3K geldi. Küçüktür 3 çarpı 13'ten 39 geldi arkadaşlar. Şimdi 3K'yı bulduk ya. Bundan sonra diyor ki bunun alabileceği en küçük tam sayı değeri. Yani 3K'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini bul diyor.
3K'yı elde ettik. Hangi aralıkta bu? 12 ile 39 arasında. Bu aralıkta hangi tam sayılar var? 13 var, 14, 15. Nereye kadar gidiyor bu arkadaşlar? 38'e kadar gidiyor. Bunlar arasından en küçüğünü istemiş. Yani 13'ü istemiş. Cevabımız Ceyhan. 12. sorudayız. Eksi 1 büyüktür P büyüktür eksi 5 olduğuna göre 4P artı 3'ün alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi arkadaşlar P için burada tam sayı falan demiş mi? Mesela P eleman Z falan dememiş değil mi bize? Tamam. O zaman P'ye değer veremeyiz. Ne yapacağız peki? Önce bizden istediği ifadeye bakacağız. 4P artı 3. Gideceğiz, bunu oluşturacağız. Daha sonra soruyu okumaya devam edeceğiz. Hadi gidelim oluşturalım. Önce gidiyorum 4 ile genişletiyorum. 4 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 4 geldi. Büyüktür 4P büyüktür 4 çarpı eksi 5'ten eksi 20 gelmiş oldu. Yanına bir de artı 3 eklemem gerekiyor. Hepsine artı 3 ekleyeceğim arkadaşlar. Hem buraya hem buraya hem de buraya. Eksi 4 artı 3'ten eksi 1 geldi. Ortada ne oluştu artık? 4P artı 3 oluştu. Eksi 20 artı 3'ten de eksi 17 geldi. Tamam, bunu elde ettik ya. Artık sorunun devamını okuyabiliriz arkadaşlar. Ne demiş devamında? Bunu elde et demiş. Bundan sonra bunun alabileceği en küçük tam sayı değerini bul. İşte bunu elde ettikten sonra tam sayılara bak diyor. Elde ettim. Hemen bu aralıktaki tam sayılara bakıyorum. Ne vardır? Eksi 2, eksi 3, eksi 4 bu şekilde gidecek. Eksi 15, eksi 16 diyeceğiz. Burada bitecek. Buradan hangisini istiyor bizden? En küçüğünü istiyor. En küçüğü burada eksi 16'dır. Cevabımız Denizli. 13. sorudayız. X ve Y tam sayılar olmak üzere. Hemen şu ifadeyi gördün ya, bu ne anlama geldi? Bunlara değer ver diyor. X'e de değer ver, Y'ye de değer ver diyor. Peki nasıl değerler vereceğiz? X eksi Y'nin en çok olmasını istiyoruz biz. Şimdi Y'nin önünde eksi olduğu için arkadaşlar Y'ye en az değeri versem, X'in önü de artı olduğu için X'e en fazla değeri versem, işte o zaman bu ifadenin en çok olmasına ulaşırız. X'e en fazla hangi değeri verebiliyoruz? 7 ile 3 arasındaki tam sayılardan oluşuyordu. Buradaki en büyük tam sayı 6'dır. X'e 6 dedik arkadaşlar. Y'ye bakıyorum şimdi. 0 ile 8 arasında bunlara da eşit olduğunu görüyoruz. Burada biz Y'ye en az değeri vermek istiyoruz. Çünkü sonucun en çok olmasını istiyoruz. Burada Y'nin en az değeri olarak 0 verilebilir arkadaşlar. 6 eksi 0'dan da sonuç 6 gelir. Yani cevabımız Bursa seçeneği. 14. sorudayız. A ve B gerçel sayılar olmak üzere 5 büyüktür A büyüktür 2, 8 büyüktür B büyüktür 1. Buraya gelmeden önce arkadaşlar şu gerçel sayılar ifadesini kullandı ya, tamam, sana diyor ki artık değer verme. Gerçel sayılarda değer vermeyiz. Ne zaman değer veriyorduk? Tam sayılar, doğal sayılar, sayma sayısı gibi sayılarda. Yani hatta biz bunu şu şekilde Genelleştirelim. Mesela sayılar sırayla, biz birkaç tane sayıyı sırayla sayabiliyor muyuz? Mesela doğal sayılarda 0, 1, 2, 3 diye devam ediyor. Bak birkaç tane sayıyı böyle sırayla sayabiliyorsun. Tam sayılar eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 sayabiliyorsun birkaç tane arda arda. O zaman buna da değer verebiliyoruz. Sayma sayısı mesela 1, 2, 3 birkaç tane arda arda sayabiliyorsun. Buna da değer verebiliriz. Ama işin içerisine rasyonel sayılar girince, irrasyonel sayılar ve reel sayılar girince biz bunları arda arda sayabilir miyiz? Şöyle düşünün. Mesela 0 ile 1 arasında bile milyonlarca sayı vardır, doğru değil mi? Mesela 0, 0,000001 ki bu sıfırı istediğimiz kadar arttırabiliriz. Bunun sonu yok. Dolayısıyla biz bunu arda arda sayamıyoruz. Sayamadığımız sayılara nasıl değer vereceğiz biz? Değer vermemiz çok zor. Bu yüzden diyoruz ki gerçel sayılarda, yani reel sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, biz bunlarda değer vermeyiz. Ne zaman değer veririz? Tam sayılarda, doğal sayılarda, sayma sayılarda. Mesela rakam der, yine değer veririz. Çünkü rakam kümesinin ne olduğunu biliyoruz. Bunlara değer verebiliyoruz. Çok güzel. Şimdi gerçel sayılar dediği için değer vermememiz gerektiğini anladık. Ne yapacağız peki değer veremeyince? A artı B demiş ya, hemen biz gidip A artı B'yi oluşturmaya çalışacağız. Geldim A artı B'yi oluşturdum. 5 ile 8'in toplamı buradan ne geldi? 13 geldi. Ortada A artı B oluştu. Büyüktür. 1 artı 2'den de 3 oluştu. Peki bunu bulduktan sonra diyor, tamam bulduk burayı. Bundan sonra diyor ki en büyük tam sayı değerini söyle diyor. Şu ifadeyi bulduktan sonra tam sayılara bak diyor. Şimdi bu ifadeyi bulduktan sonra geliyorum. Bu aralıktaki tam sayılar hangileri? 12 vardır, 11 vardır, 10 vardır. Bu bu şekilde devam ediyor. 5, 4 deriz, burada bitiririz. En büyüğü hangisi arkadaşlar burada? 12. Cevabımız Denizli. 15. sorudayız şimdi. 4 tane özdeş sarı trafik konisi ve bir tane mavi trafik konisi kullanılarak şekil 1 ve şekil 2 oluşturuluyor. Kilogram cinsinden şekil 1'in ağırlığı 5 ile 6 arasındaymış. Şimdi burada 3 tane sarı koni görüyorum arkadaşlar. Sarı koninin ağırlığını S ile gösterecek olursam 3 tane sarı koninin ağırlığı hangi ifade arasında, hangi sayılar arasındaymış? 5 ile 6 arasında. O zaman şöyle 5 ile 6 arasında diyorum buna. Daha sonra demiş ki bize şekil 2'nin ise demiş 3 ile 4 aralığında. Şimdi şekil 2'ye bakıyorum, bir tane sarı koni, bir tane de mavi koni var. O zaman sarı ile mavi içinde hangi aralıkta diyeceğim arkadaşlar? 3 ile 4 arasındadır diyeceğim. Çok güzel. Peki ne demiş bize? Bir tane mavi trafik konisinin ağırlığı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor arkadaşlar.
Şimdi burada maviyi bulmaya çalışacağız. Bunun için şunu söyleyebilir miyiz ilk olarak? Şurada hepsini S'yi yalnız bırakmak için 3 ile 3'e bölecek olursak 5 bölü 3 zaten direkt yazarız. Burada 3'ler gitti. Ne geldi? Sadece S gelmiş oldu. 6'yı 3'e böldüğümüzde de 2 gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım mı? Şurayı eksiyle çarpalım. Daha sonra bunları taraf tarafa toplayalım. Ne demek istiyorum? Eksiyle çarptığımda 2 eksi 2 olarak sol tarafa geldi. Küçüktür işaretini şöyle yazdık. Daha sonrasında S eksi S'ye dönüştü. 5 bölü 3'te sağ tarafa eksi 5 bölü 3 olarak geçmiş oldu. Şimdi bunları işte taraf tarafa toplayalım. Niye böyle bir şey yaptık arkadaşlar? Çünkü buradaki S ile eksi S'yi yok etmek istiyoruz. Geriye sadece M kalsın istiyoruz ki zaten öyle oldu. 3 eksi 2'den burası 1 oldu. Burası da 4 eksi 5 bölü 3 olarak geldi. Düzenleyelim. 1 küçüktür, M küçüktür. 3 çarpı 4 12. 12'den 5 çıktı. 7 bölü 3 olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ne sormuştu bize? Bir tane mavi trafik konisinin ağırlığı aşağıdakilerden hangisi olamaz demişti. A seçeneğine bakıyorum. 5 bölü 4 görüyorum arkadaşlar. 5 bölü 4 bu aralıkta mıdır? Buna bakacağım. Şimdi 7 bölü 3 değerini bir düşünelim. 6 bölü 3 olsaydı 2 olurdu. Demek ki bu 2'den biraz büyük. Yani 1 küçüktür, M küçüktür 2,1 gibi bir sayı burası da. 5 bölü 4 nasıl bir sayıdır? 1,25'tir. 1,25 bu aralıkta mı? Evet, bu aralıkta. O zaman bu olabilir. 10 bölü 9 demiş arkadaşlar. 9 bölü 9 deseydi 1 olurdu. 10 bölü 9 dediği için 1 virgüllü bir sayı oldu. 1 virgüllü bir sayı bu aralıkta olacaktır. Bunu da eledim. 2 bu aralıkta mı? Evet, 2 de bu aralıktadır. 11 bölü 5'e bakıyorum. 10'u 5'e bölseydik 2 gelirdi. 11 bölü 5 dediğimizde 2,2 geldi arkadaşlar. Bu bir kalsın bakalım. Şimdi 5 bölü 2'ye bakıyorum. 5 bölü 2 de ne demektir aslında? 2,5 demektir. Bunun da bu aralıkta olmadığını görüyorum. Biz şimdi buna yaklaşık bir değer düşünmüştük değil mi? 7 bölü 3'e 2,1 gibi bir şey demiştik. Şimdi gidelim 7'yi 3'e bölelim. Yani biraz daha kesin bir sonuç elde etmeye çalışalım. Yani direkt böyle 2,1 demeyelim de 2, kaçsa onu diyelim. 2,2 geliyorsa 3 geliyorsa ona göre yazalım. 2 çarpı 3'ten 6 geldi. 7'den 6 çıktı 1 oldu. Virgül koydum. Şuraya bir 0 koydum. Karşılığında şuraya virgül koydum. Kaç defa var arkadaşlar? 3 çarpı 3 9 oldu. 10'dan 9 çıktı 1. Devam ediyorum. Bir tane 0 koydum. Yine 2,333 şeklinde devam edecek. Yani biz aslında burayı 2,1 değil de 2,33 diye devam eden bir sayı olarak düzenleyelim o zaman. Buna göre bakalım şimdi D'ye ve E'ye. Hangisini sağlıyor? 2,2'yi sağlıyor. Bu aralık içerisinde yer alıyor. Ama 2,5 bu aralıkta yer almıyor. O yüzden cevabımız Edirne seçeneği oldu. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.